Amanda Desir'i bul ve esrarengiz meteorit taşıyla ilgili olan deney sonuçlarını ona bildir.
Ne diyorsun? Gizemli taş seni nereye ışınlayabilir? Görünüşe göre en yakın geçide. Olağanüstü. Kuzenim Muarrade Ardır, Işık Mabedi'nin baş keşişi, sık sık bana büyü anlayışlarını ihmal ettiğim için sitem ederdi. Keşke şimdi bu tuhaf taşın gizemini çözerken beni görebilseydi. Gidip Amanda'yla görüş. Adamlarıyla adanın derinliklerine gitti. Duyduğuma göre orada kamp kurmuşlar. Onu bul ve ona her şeyi anlat. Ona, burada olmamızın onun suçu olmadığını söyle. Hepsi bu taş yüzünden. Sanırım. Ama oraya gitmeden önce bekle, önce kampımızdaki insanların söyleyeceklerini dinle. Ve bir koruyucu kazan.
Öyle mi? Selena her şeyin bu taştan kaynaklandığını mı düşünüyor? Belki de. Ama bunu ben kendim o taşların izlerini nasıl kaybederim? Acaba amcanın notlarını yanlış mı yorumladım? Görmeliydim. Dinle, bunu düşünmek için biraz zamana ihtiyacım var.